Artık saf ırkımız kalmadı gibi bir şey. Zamanında sahip çıkılmamış. Tabii e, az derecede var. Şimdi onların e, genleriyle e, tabii ıslah çalışmaları yapıp daha ileriki seviyelere getire, getirmektense şimdi artık vatandaşlarımız hazır ıslah yapılmış hayvanları almak daha kolayına geliyor, işine geliyor. Bu e, hayvanları ıslah yapıp daha ileri noktalara götürünceye kadar en az bir beş on yıl geçiyor. Bizim e, üreticilerimiz biraz sabırsız, bir de tabii verim olmayınca zaten hayvancılıktan kazanılan para çok bir yüksek bir para değil yani. Çoğu işletmelerimizde zarar ediyor bu noktada. E, o yüzden hiçbir üretici ıslah çalışmasıyla uğraşmak istemiyor. Hazır elinden yurt dışından getiriyor, koyuyor, onu büyütüyor, onları daha iyi noktalara götürebilirse böyle bir ıslah çalışması yapıyor. Şimdi, şimdi biz buradaki getirdiğimiz ırkların kökenini iyi araştıralım. Bizim Güneydoğu Anadolu kırmızısına çıkacağına inanıyorum ben.
Benziyor aslında.
Yani onlarla neredeyse tıpatıp benziyor. Ha, biraz e, farklı özellikleri de var bunların. Yani Güneydoğu Anadolu kırmızısına e, benziyor ama renk olaraktan benziyor, yapı olaraktan biraz da tırnak yapısı işte kesinlikle ve kesinlikle onların kanından olduğunu düşünüyorum ben. Avrupalılar bizden almışlar. Bunları e, diyelim ki yirmi yıl önce, otuz yıl önce ya da kırk yıl önce bunları geliştirmişler. Şimdi bize satıyorlar. Bizim en büyük eksikliğimiz zamanında bizim bunlara gerekli önemi, ıslaha gerekli önemi vermediğimizden kaynaklanıyor. Aslında her dönemde ıslaha gerekli önemi vermemiz gerektiğini düşünüyorum. Ben hatta e, bu konuda da e, Aksaray'da büyük bir çalışmamız var. Aslında ilk defa da burada açıklıyorum ben. Biz üniversite, borsa, Damızlık Birliği ve Tarım İl Müdürlüğü ile birlikte ortak bir projemiz var. KOP'a da verdik. Embriyo Transfer Merkezi kuruluyor. Bunun, bu projenin onayı da KOP'tan çıktı. Aşağı yukarı üç buçuk bin, e, milyon gibi bir rakam çıktı. İnşallah Aksaray'ımızda e, bu da daha fazla, daha faydalı bir hale gelecek. Buradaki amaç işte verimi yüksek hayvanları embriyolarını alıp verimi düşük hayvanlardan ıslah etmek. Yavrular elde etmek. Gerçekten bazı yatırımları artık biz profesyonelleşmemiz gerektiğine inanıyorum. Yani e, eski şeyimizden, kabuğumuzdan kırılıp çıkmamız gerektiğini düşünüyorum. Yani artık planlı, projeli e, işletmelerin olması lazım. Daha ileri noktalara götürmesi lazım. E, eski anam babam usulü işletmecilikten artık bizim vazgeçmemiz lazım. Sağ olun, e, böyle bir e, bizleri de onurlandırdınız. Sizlere de biz teşekkür ediyoruz. Bereket T V olaraktan. E, tabii üreticilerin sesi oluyorsunuz.
Güzel bir program. Yani e, gerçekten üreticiler sizin e, Bereket T V'yi benimsemiş durumda. İşte hayvancı diyor ki Bereket T V oldu mu o bizim kanal diyorlar. Yani gerçekten güzel bir şey. Yaptığınız e, her programda güzel bir şekilde gidiyor. Buradan bütün e, sizlere, ekibinize teşekkür ediyorum. Be-, e, Bereket T V ekibine sağ olsunlar, var olsun.